Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Udemy'de yılın son kampanyasıyla beraberiz. Bir kurs 10 TL kampanyamızı Aralık ayında da yapıyoruz. Geçtiğimiz yıl Aralık ayında başlatmıştık. 12 ay kesintisiz gerçekleştirdik bunu. Şimdi son kez yapacağız. Şöyle ki Udemy'deki herhangi bir kursumuzu web sitem muratyücedağ.com'daki linkler üzerinden bir tane kursumuzu 50 TL'ye alanlara bana ait istediğiniz 4 kursu hediye ediyoruz. Böylece 5 kurs 50 TL'ye, her bir kurs ise sadece 10 TL'ye gelmiş oluyor. Mevcutta biri ücretsiz olmak üzere toplamda 14 tane eğitimim var. Uygulama geliştirerek C# öğrenin eğitim seti şu anda 4.7 genel puanı, 15.813 öğrencisi var. Udemy'deki en çok satan Türkçe C# kursu durumunda. C# ile DevExpress'te SQL tabanlı ticari otomasyon geliştirin kursu. Bu kursu bitirdikten sonra proje olarak devam edilen bir kurs şeklinde düşünülebilir bu. Yine 4555 öğrencimiz var. 1000 kişi puan verdi buna ve 1000 kişinin değerlendirmesinde 5 üzerinden 4.7 puanımız var. C# ile 25 derste 25 uygulamalı proje kursumuz 3689 öğrenci kaydoldu. 4.8 genel puanı var. C# ile en katmanlı mimaride biri masaüstü biri web olmak üzere iki ayrı müfredatta proje geliştirdiğimiz bir kurs. 1642 öğrenci kaydoldu. 4.6 puanı var. ASP.NET Bootstrap ile SQL tabanlı web projeleri geliştirin. Biri öğrenci kayıt sistemi, biri de ürün takip sistemi olmak üzere iki ayrı web projesi. Toplamda 13 saatlik uzunluğu var. 1784 öğrenci kaydoldu. 4.4 puanımız var. MVC 5 ile sıfırdan adım adım web geliştirme kursumuz 1175 öğrenci kaydoldu. İçerisinde iki ayrı müfredat var. 4.9 puanımız var. 8,5 saatlik kurs. İki tane uygulamalı proje geliştirdik burada. ASP.NET ile CV sitesi ve film dizi yorum sitesi projeleri. Bu benim en keyif aldığım kurslardan bir tanesiydi. 788 öğrenci kaydoldu. İki tane proje geliştiriyoruz içeriğinde. Birinci proje bir kişinin kendisine ait dinamik, yani admin panelli web sitesi. İkincisi de admin panelli CV sitesi. İkincisi de filmlere ve dizilere yorum yapılan bir blog sitesi. 788 öğrenci kaydoldu. 4.6 genel puanımız var. Bu kurs bitmedi. Bu kursu o yüzden çok tanıtmayacağım. Bu kursun devamını çekeceğim diyorum. Hep araya bir şeyler girdi. Çok kısa bir zamanda inşallah bu kursu tamamlayacağım. Sorgularla adım adım SQL veri tabanı kursu Udemy'deki en keyif aldığım kurslardan bir tanesiydi. SQL tarafında da çok satan kurslardan birisi. 1991 öğrenci kaydı olmuş durumda. 4.7 genel puanımız var. MVC 5 ile 3 panelli kütüphane yönetim sistemi kursumuz 1028 öğrenci kayıtlı. 4.8 genel puanımız var. Bittiği zaman Vitrin, admin ve kullanıcı olmak üzere 3 tane modülü olan bir web projesi geliştirmiş olacaksınız. Udemy'deki en sevdiğim projem bu. Hala bu. Mevcut kurslarım arasında C# ve DevExpress'te teknik servis ve ürün takip sistemi kursu 19,5 saatlik içeriği var. 1418 öğrenci kayıtı, 4.92 idi sanırım puanı. Gerçekten çok beğenilen bir kurs oldu. Bittiği zaman çok ciddi anlamda somut bir proje ortaya çıkarılıyor. ASP.NET MVC5 ile online ticari otomasyon, bu kursun yaklaşık 4 saatlik bir kısmı kaldı. 18,5 saatlik kısmı yayında. İnşallah çok yakın zamanda kalan dersleri de çekeceğim. Şu anda 183 ders mi yayındaydı? Evet, 183 ders yayında. Toplamda 220 ders falan olacak. Bunun da dersleri çok yakın bir zamanda inşallah tamamlanacak. Toplamda 965 öğrenci ve 4.7 genel puanımız var. Bir de bu otel projemiz var. Bu otel projesinde şu anda çekimleri devam ediyor arkadaşlar. 320 öğrenci kayıtlı, 4.9 puan var ama bu kurs da bitmedi. Yani bitmeyen kurslarım bu bir. Şurada bir 40 ders kaldı. Şu bir de bu. 3 tane kursta eksiklerimiz var. Diğer kurslarımızın hiçbirinde herhangi bir eksik yok. Bütün kurslarımız final derslerini yaptı. Mevcutta devam eden yeni çekimlerimiz olan kurslarımız var. Bir tane Design Pattern kursu, bir tane MVC5 ile e-ticaret, bir tane MVC5 ile kurumsal mimaride blog projesi, bir tane de ASP.NET Core MVC ile adım adım web geliştirme kursu şeklinde böyle birkaç tane daha planım var. Bunların da bir kısmına başladım. İnşallah devamı da çok yakında gelecek. Web sitemden muratyücedağ.com üzerinden herhangi bir kursumuzu 50 TL'ye aldıktan sonra Udemy üstünden bana mesaj atın. Oradan istediğiniz 4 kursla ilgili yardımcı olacağız arkadaşlar. Bu kadar. Gelecek derslerde ve videolarda görüşmek dileğiyle.